Merhabalar, bugün Interrib Depo'dayız. Bugünkü videomuzun konusu liman kayıt işlemleri. E, liman kayıt işlemleri E-Devlet üzerinden Umurbey sistemine geçtiğinden beri e, birçok müşterimiz bu konuyu tam anlamıyla yerine getirememekte. Dolayısıyla tekneyi bizden satın aldıktan sonra e, telefonla işlemlerin nasıl yapılacağı ile ilgili sürekli bize sorular sormakta müşterilerimiz. Tabii ki biz elimizden geldiğince destek oluyoruz ama telefonla tabii ki destek vermek güç olduğu için böyle bir liman kaydı videosu oluşturmaya karar verdik. Bu videoda e, fotoğrafların nasıl çekileceği, fotoğrafların hangi açılardan, isimlerin hangi boyutlarda, Umurbey Vatandaş Portalı'na nasıl girileceği, evrakların nasıl yükleneceği ile ilgili genel bilgi verici videolar oluşturacağız. Liman kaydı yapabilmeniz için önce teknenizin ya da botunuzun motoru takılmış olması lazım. Çünkü limana vereceğimiz resimlerde tam takım olarak hazır bulunması gerekiyor. İlk olarak fotoğraflarını çekmemiz gerekir. Fotoğrafları çekebilmeniz için önce botumuza isim yaptıracağız. Bu isim onayını e, dilerseniz liman başkanlığını arayarak boşta olup olmadığı hakkında bilgi alabilirsiniz. E, ismimizin boyutu en az on santim olmalı. Çünkü bu uzaktan uzak bir mesafeden ya da sahil güvenliğin belli bir metrajda baktığında bu ismi okuyabilmesi lazım. Dolayısıyla ismimizin yüksekliği en az on santim olmalı. Boyu da teknemizin bulunduğu alana göre sizin tarafınızdan karar verilebilir. İsim önce iskele ve sancak tarafına yapılır. Daha sonra da kıç tarafında hangi limana bağlayacaksanız o limanın ismi ve yine isim olmak zorunda. Biz bu botumuzu liman Foça'ya kaydettireceğimiz için kıç tarafı L nokta Foça yazdık. Ve aynı zamanda yine kıç tarafta e, teknemizin ismi olmak zorunda. Biz buradaki yüksekliği yine on santim, boyunu ise teknenizin durumuna göre e, bazı teknelerde kışta dar oluyor, geniş oluyor. Oradaki boya göre sizin karar vermeniz gerekir. İsimlerimizi yapıştırdıktan sonra artık fotoğraf çekimine geçebiliriz. Fotoğraf çekiminde toplamda yedi adet fotoğraf çekeceğiz. Bu fotoğraflar nedir? Önce sancak başomuzluktan bir tane fotoğraf alacağız. Sonra geleceğiz. Teknemizin baştan bir fotoğrafını alacağız. Bu fotoğrafları daha sonra Umurbey'de kullanacağız. Üçüncü fotoğrafımız iskele başomuzluktan olacak.
Bir sonraki fotoğrafımız teknenin kıç tarafından olacak. Kıç tarafından çektiğimizde yazdığımız L nokta liman ismi olan ve teknenin ismi okunacak şekilde fotoğrafımızı çekmeliyiz. Ve daha sonra teknenin ve motorun etiketlerini çekeceğiz. Nedir bunlar? Motorumuzun seri numarası. Genelde motorların yerlerine göre farklılık gösterir. Bazen e, trim pistonunun önünde, bazen e, yine trim pistonunun sağ tarafında montaj braketinin hemen yanında küçük etiket olarak yer almaktadır. Motorumuzun etiketini çektik. Daha sonra teknemizin seri numarasını çekeceğiz. Ve son olarak teknenin içinde tanıtım plakası vardır. Onun üstünde e, taşıyacağı yük miktarı, taşıyacağı kişi sayısı yazmakta. Dolayısıyla liman başkanlığına bunu sunmamız gerekir. Onu da resmini çekiyoruz. Kısaca çektiğimiz fotoğraflarla ilgili özet geçmek istiyorum. Neler çektik? Bir, sancak baş omuzluktan isim görünecek şekilde resmini çektik. İki, baştan teknenin resmini çektik. Üç, iskele baş omuzluktan resmini çektik. Dört, kıçtan isimlerin görüleceği şekilde resmini çektik. Beş, motorun seri numarasının olduğu etiket. Altı, teknenin seri numarasının olduğu etiket. Yedi, teknenin e, tanıtım plakası olan kare etiket. Toplam yedi adet fotoğraf çektik. Liman kaydında bizim ihtiyacımız olan fotoğraf adedi budur. Ve daha sonra bu fotoğrafları bilgisayara aktarmamız gerekir. Hani bunun birçok yolu var. E, WhatsApp web üzerinden bilgisayarınıza aktarıp oradan bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Kaydederken bu resimleri isimleriyle kaydetmeliyiz. İşte sancaktan çektik sancak diye, iskeleden çektik iskele, baştan baştan diye. Çünkü e, liman kaydı yaparken Umurbey sistemde bize tek tek sancak resim, iskele resim diye isimleri yazacak. Orada karışıklık olmaması adına bilgisayarımıza bu şekilde kaydetmemizde fayda vardır. Şimdi artık e, liman kayıt işlemimizi tamamlamamız için bilgisayar başına geçelim. Teknemizin isimlerini yapıştırıp resimlerini çektikten sonra e, sizlere ihtiyacımız olan evraklardan bahsetmek istiyorum. E, tekne ya da şişme bot ne alırsanız liman başkanlığına giderken yanınızda bulunması gereken evraklardan bahsedeyim. E, teknemizin ya da şişme botumuzun ve motorunun faturası mutlaka yanınızda bulunmalı. Teknemizin e, ya da şişme botun gemi inşa başvuru belgesi, yerli üretici ise gemi inşa başvuru belgesi, ithal bir ürünse C belgesi yeterli. Gemi inşa başvuru belgenizin de mutlaka yanında olması gerekir. Teknemizin e, ya da şişme botumuzun C belgesi mutlaka evrak listemizin içinde olması gerekiyor. Ve motorumuzun C belgesi yine evrak listemizin içinde olması lazım. Bunun dışında eğer e, ürünü aldığınız yerin hangi markaysa e, Umurbey'e yüklenmeyecek ama yanınızda mutlaka bayilik belgesi olması lazım. E, çünkü liman başkanlıkları e, hangi marka ürünse o e, marka ile satıcı firmanın ilişkilendirilmesini ister sizden. Yetkili bayilik belgesi de yanınızda olması lazım. Bu işi kendiniz yapıyorsunuz. E, problem yok. Kendi e, kimlik fotokopinizin olması yeterli. Ama birinin adına vekaleten yapıyorsanız mutlaka bir vekaletnamenizin olması lazım. Ve yine sizin kimlik fotokopinizin de olması gerekir. Teknemiz eğer beş metre ve üzerindeyse e, vergiye tabidir. Onun dekontu da evrak listenizde olması lazım. Bir de şişme botumuza ya da teknemize ait kullanım kılavuzu ve motorumuza ait kullanım kılavuzu. Bunlar liman başkanlığına gitmeden önce mutlaka yanınızda olması gerekir. Liman başkanlığına gitmeden önce tabii ki e, Umurbey Vatandaş Portalı'ndan işlemlerimizi yapacağız. Bunun için de bu evrakların fotoğraflarını çekip bilgisayarımıza isimleriyle yüklemeliyiz. Tabii ki buradaki bütün evraklar lazım değil ama onların istediği evrak listesini şimdi hep beraber bilgisayarımıza yükleyeceğiz. Sonra da Umurbey'den kayıt işlemlerine başlayacağız. Az önce sözlü olarak bahsettiğim evrakların hepsini bilgisayarımıza kaydettik. Bilgisayarımıza kaydederken her resme, her evrağa isim verdik. Sebebi de e, bize Umurbey de e, tek tek bunları isimleriyle soracak. Arama yaparken klasörün içinde rahat bulmak için. Nedir bunlar? Teknemizin baştan resmi, teknemizin iskeleden resmi, teknemizin kıçtan resmi, makine seri no, teknemizin sancaktan resmi, teknemizin seri numarası ve diğer evrakları da fatura, gemi inşa belgesi, motor C belgesi, tekne C belgesi olarak bilgisayarımıza kaydettik. Şimdi bundan sonra Umurbey Vatandaşlık Portalı'na giriyoruz. Arama motoruna Umurbey Vatandaş Portalı yazıyoruz. Çıkan ekranda e-Devlet ile giriş yapa tıklayacağız. E-Devlet ve şifremizle portala gireceğiz. Gelen ekranda biz ilk kez kayıt yapacağımız için üç tane renkli kutucuk var. Bu kutucuktan siyah olan ilk kayıt başvurusunu seçeceğiz. Şimdi burada işlem türü. Yurt içinde sıfır faturalı kullanılmamış tekne satın alma. Buna tıklıyoruz. Sicil türleri bağlama kütüğü. Biz bağlama kütüğü ruhsatnamesi çıkaracağız. Kayıt limanı, biz bu teknemizde Foça'yı tercih ettik. Foça. Klas durumu klassız. Talep edilen isim Sonra kullanım amacı. Burada küçük bir dipnot vereyim. İsmi liman başkanlığından telefonla öğrenemiyorsak eğer bu ekranda ismin kontrolünü yapabiliyoruz. Eğer biz talep ettiğimiz ismi yazdıktan sonra bu isim kullanılıyorsa sistem bizi kullanım amacı bölümüne iletmiyor, durduruyor. Demek ki anlıyoruz ki bizim ismimiz kullanılmış. Eğer bizi kullanım amacı sekmesine götürüyorsa bu isim boşta demektir. Devam edelim. Kullanım amacı özel. Durumu yerli diye çıktı. Neden yerli diye çıktı? Çünkü ilk işlem türünde yurt içinde sıfır kullanılmamış tekneyi seçtiğimiz için. Ölçüm limanı teknemiz Foça'da olduğu için biz Foça yazdık. Sefer türü de ulusal sefer. Geminin bulunduğu yer. Burada açık adres yazmanız gerekiyor. Bizim teknemiz Eski Foça'da. Biz Eski Foça olarak kaydediyoruz. Sonra ileriye tıklıyoruz. İleriye tıkladığımızda sağda artı donatan ekle. Donatan kimdir? Bu soru çok sıklıkla soruluyor. Donatan teknenin sahibidir. Donatan kim diye bir yerde bir soru gelirse donatan tekne sahibidir. Donatan türü. Şahıs mı şirket mi? Şirketse şirketi seçiyoruz. Ondan sonra başka evraklar isteyecek. Şahıssa şahısı seçiyoruz. Biz şahıs olarak yapacağız. Adres bilgisini girdikten sonra kimlik bilgimizi gireceğiz. T C kimlik numaramızı girdikten sonra da pay değerleri toplamı diyor. Eğer teknenin sahibi bir kişi ise buraya yüz yazacağız. Bu ne demek? yüzde yüzü bir kişiye ait demek. Bunun anlamı da budur. Sonra burada save kutusu var. Kaydet kutusuna basıyoruz. Donatan bilgilerini böylelikle girmiş olduk. Şimdi tekrar mavi ileri kutusuna basacağız. Az önce bilgisayarımıza kaydettiğimiz resimleri burada yükleyeceğiz. İlk olarak bağlama kütüğü ruhsatname harç makbuzu. Eğer teknemiz beş metre ve üzerindeyse vergi makbuzunu vergi dairesine yatırdıktan sonra aldığımız makbuzun resmini buraya yüklüyoruz. Bizim teknemiz beş metre altı olduğu için biz yüklemeyeceğiz. Tekne fotoğrafları iskele. Şimdi yükle diyeceğiz. Fotoğraf yüklemede ilk fotoğrafları bilgisayarımıza yüklerken isim verelim diye bir tavsiyede bulunmuştum. Bunun sebebi şimdi burada kolaylıkla bulmak için. İlk istenen resim bizden iskele. Teknenin iskele resmini yüklüyoruz. Yükledik, kaydet dedik. İlk resmimiz yüklendi. İkinci resmimiz teknenin fotoğrafı baştan. Yükle diyoruz. Choose file'a tıklıyoruz.
Baştan fotoğrafımızı ekledik, kaydet dedik. Sonra tekne fotoğrafı sancak. Yine yükle dedik. Yine choose file dedik. Teknemizin sancak olarak kaydettiğimiz resmini buluyoruz. Ve kaydet diyoruz. Bir sonraki resmimiz tekne seri no fotoğrafı. Yükle dedik. Choose file. Tekne seri no. Daha önce verdiğimiz isimler bize burada kolaylık sağlıyor. Kaydet diyoruz. Makine seri no fotoğrafı. Yine yükle diyoruz. Makine seri no. Kaydet. Devam ediyoruz. Tekne fotoğrafı kıçtan. Yükle dedik. Fotoğraf arama. Kıçtan resmimizi bulduk. Yükledik. Tekne C belgesi. Burada bazı kutularda hayır diyor, zorunlu değil diyor ama biz genelde liman memuruna kolaylık olması açısından tekneler elimizde olduğu için buraya yüklüyoruz. Liman, liman memuru eğer evraklarımızda bir e, hata, kusur varsa bu evrakları inceleme imkanı bulduğu için bize uyarı vermektedir. Tekne C belgesi. Yükle. Daha önce ismini verdiğimiz tekne C. Kaydet. Bir sonraki makine C belgemiz. Motor C belgemiz. Kaydettik. Tekne faturası. Tekne ile motorun faturası aynı fatura içinde ise iki kere kaydedeceğiz. Şimdi bizden makine faturasını istiyor. Aynı faturayı tekrar buraya yükleyeceğiz. Gemi inşa izin belgesi. Kaydet dedik. Klas sertifika projeleri. Bu bizim yirmi dört metre üzeri tekneler için istendiği için bizim ürünlerimizde böyle bir evrak yok. Tarım İl Müdürlüğü'nden su ürünleri ruhsat. Bizim ticari bir ürün olmadığı için yine bu evrakı yüklemeye gerek yok. Burada düzelt kısmından telefon numaramızı kontrol edelim. Çünkü e, her zaman aynı numarayı kullanmıyoruz. Burada kayıtlı olan numarayı kontrol edip kaydet diyelim. Ve artık işlemi tamamla diyebiliriz. Tüm evraklarımızı yükledik. İşlemi tamamla dedik ve e, ekrandan onay yazısını bekliyoruz artık.
Sistem aşırı böyle seri çalışan bir sistem değil. E, dolayısıyla biraz beklemeniz gerekir. E, başvurumuz oldu. Artık ekranda en üstte atama bekliyor. Bu ne demek? Liman başkanlığına gitti e, ve orada artık bir memur tarafından bu evraklar incelenecek ve incelendikten sonra e, bize dönüş yapılacak. Belki yine sistem üzerinden mesajla, belki telefonla ama mutlaka dönüş yapılacak. Bu dönüş yapılma mesajla ya da aramayla olduktan sonra yine e-Devlet üzerinden randevu alacağız. Randevuyu da şöyle alabiliriz. Ana sayfaya geldik. Burada başvurularımız gözükmekte. Aşağıda da sol altta randevusu alınmamış başvurular var. Bize mesaj geldiğinde burada bir tane bir yazı çıkacak. Bu yazıya tıkladığımızda tarih ve saat seçebileceğiz. E, tarih ve saat seçtikten sonra e, artık limana fiziki evraklarımızla başvuruda bulunabiliriz. Tarih ve saatimiz belli oldu. Bütün evraklarımız, dosyamız hazır. Daha, o tarih ve saatte limana gidiyoruz. Liman memuruna evraklarımızı teslim ediyoruz ve sonra ruhsatımız çıktığında da e, limandan teslim alıyoruz. Bir önceki aşamasında unutmadan söyleyeyim, e, gemi ölçüm işlemleri var. E, her liman bunu farklı yöntemlerle yapabiliyor. Bazı liman memurları telefon açıyor ve teknenin bulunduğu yere geliyor yakınsa. Bazı limanlar tekneyi liman başkanlığının önüne istiyor. Bu artık liman başkanlığı ile iletişimde olarak e, sizin yapmanız gereken bir e, durum. Çünkü e, dediğim gibi her liman bulunduğu fiziksel alana göre farklılık gösteriyor. Ölçüm işlemleri de yapıldıktan sonra artık ruhsatınız basım aşamasına geliyor. E, onun için size ya e, aynı gün bekletip ruhsatınızı verebilirler ya da liman başkanlığının yoğunluğuna göre e, sizden belli bir gün içinde gelip ruhsatınızı almanızı isteyebilirler. Şu an kayıt işlemlerimiz tamamlandı. Artık ruhsatımızı alabiliyoruz. Bütün aklımızda olan her şeyi buraya anlatmaya çalıştık. Ee, yine sorularınız olursa videomuzun altına e, yorumla bize iletebilirsiniz. Bağlama kütüğü ruhsat kayıt işlemleri videomuz burada tamamlandı. Yine bu ve bunun gibi tüm videolarımızı takip etmek için lütfen kanalımıza abone olunuz.